Demek ki cennete girmenin ya da cennete girenlerin o güzel özelliği, vasfı neymiş? Ailece İslam'ı yaşamak. Ailece mümince bir hayat sürmek. Ailece Allah'ın emirlerini yerine getirmek. Ailece farzları yerine getirmek. Ailece namaz ehli olmak. Yoksa evin babası namaz kılıyor da hanımı kılmıyor, evin annesi kılmıyor, çocukları kılmıyor, gelinleri, damatları kılmıyor. Bu olmaz. Niye? Biz onları seviyoruz, değil mi? Gelinimizdir diye, damadımızdır diye, oğlumuzdur diye biz onları seviyoruz. Şimdi ahirette yollar ayrışırsa, yani onlar cehenneme düşerse biz ne kadar böyle üzülürüz, değil mi? İşte Rabbimiz sevdiklerimizle cennette beraber olabilmemiz için dünyada Rabbimizin sevdiği işleri yapmamızı istiyor. Ya da evin delikanlısı namaz kılıyor da babası kılmıyorsa, yani delikanlı babasının cennette olmasını istemez mi? İster. Ama Rabbimize isyan ettiğimiz zaman ahirette kimisi cennete, kimisi cehenneme düşerse ne kadar hüzün verici olur. Yani işin evin reisi, kocası, beyi namaz kılıyor da hanımı kılmazsa, hanımı kılıyorsa beyi kılmazsa, dede kılıyorsa çoluk çocuk kılmazsa gerçekten ahirette çok pişman oluruz ama iş işten geçmiş olur.